Merhaba, ben İpek. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. <laughs> Bu kanalda önceden hani vlog vesaire çekiyordum ama hani sonra ara verdim, bıraktım vesaire. Sonra hani artık tarota daha bir yoğun anlamda bakmaya vesaire başladım. Hani dedim artık neden YouTube'da da olmayayım? Hani işte TikTok, Instagram vesaire olunca ana yıldızım düşmüş. Tabii siz görmediniz, görmüyorsunuzdur da neyse yapıştırayım. Diğeri de çıktı neyse. Nazar olsun diyelim, ne diyelim. Oha 3 tane daha. Neyse tamam dur şuraya koyayım. <laughs> Neyse. Neyse biz devam edelim. Şimdi ben önceden vloglar vesaire çekiyordum falanlar filanlar. Sonra artık hani bu kanalı bir tarot kolektif açılım kanalına çevireyim istedim. Ama öyle uzun uzun hani 1 saat 2 saat vesaire değil. Sadece hani kısa ve öz, net bir şekilde açılım yapmak istiyorum. Neyse. Şimdi <laughs> ay, ilk video olunca da biraz heyecanlandım. Neyse tamam. Hazırım. <laughs> Şimdi ilk konumuz başlıktan da anladığınız üzere Kasım ayında hani ilişkiler nasıl olacak, hani ex partner geri dönecek mi, nasıl ilerleyecek vesaire vesaire diye bakacağız. Hani belki yeni ilişkiler de olabilir, hiç belli olmaz. <laughs> Bu şekilde bir açılım kolektif yapalım istiyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Artı olarak başka ne diyecektim ya, işte heyecanlanıyorum ya. Aslında heyecanlı değilim de hani unuturum, konuşamam diye böyle bir tedirgin oluyorum. Şimdi kanalımın ilk kolektif açılımıyla başlıyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Zamansız zamana niyet ediyorum. İstediğiniz zaman diliminde izleyebilirsiniz. Hani sabah, öğle, akşam, gece ya da hani Kasım ayının hani 25'inde vesaire de izleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı, problem yok. Sadece hani dediğim gibi Kasım ayı içerisinde olması gerekiyor. Çünkü kolektif açılımımız Kasım ayında bizleri neler bekliyor? Yani bizlere dedim de hani sizlere. <laughs> İlişkiden yeni ayrılmış olabilirsiniz. İlişkiniz yeni bitmiş olabilir. Hani bu Kasım ayında sizi neler bekliyor, neler yapabilirsiniz? Hani birleşecek misiniz yoksa yeni insanlar mı çıkacak karşınıza vesaire vesaire. Şimdi açılımla başlayalım. Öyle hani bir saat iki saat açılım yapmak istemiyorum. Yani öyle bir düşüncem yok. Sadece böyle hani birbirimize alışalım, ısınalım. Neler konuşalım, edelim falan fişman diye böyle bir açılım olsun istiyorum. Bakalım bizleri, yani sizleri, ay niye bizleri diyorum ki? Ben evliyim bu arada. <laughs> Neyse. Ay, bunları keserim herhalde ya. <laughs> Kasım ayında ilişkisi biten kişileri neler bekliyor? Bakalım sizleri neler bekliyor? Neler yapmanız gerekiyor? Yeni insanlar var mı? Yeni kişiler çıkacak mı karşınıza? Yoksa hani ayrıldığınız kişi geri dönecek mi? Diye bir bakalım. Dediğim gibi öyle hani uzun 10 saat bir açılım olmayacak. Sadece hani ben alışayım, sizler bana alışın, hani nasıl konuşuyorum vesaire diye alışın. O şekilde çekeceğim. Bakalım nasıl olacak, <laughs> ben de aşırı merak ediyorum. Bakalım. <laughs> Şimdi Kasım ayında ilişkisi biten kişileri neler bekliyor? Kasım ayı nasıl geçecek sizler için? Hadi bakalım başlayalım. Oh. Evet. Evet. <laughs> Kasım ayında ilişkisi biten kişileri neler bekliyor? Bu Kasım ayı nasıl geçecek? Dediğim gibi zamansız zamanı niyet ettim. Ne zaman izliyorsanız o zaman için geçerli. Sadece Kasım ayı olması gerekiyor. Dediğim gibi şimdi. Vay. Harika. Şimdi öncelikle karşı taraf sizden şu şekilde ayrılmış olabilir. İşte hani atıyorum tamamen. Hani derslerime odaklıyım hani eğer okuyorsa. Eğer çalışıyorsa hani ben çalışıyorum işte onlara çok odaklıyım. Asla işte hani sana ayıracak vaktim yok. Ne alaka? Diye böyle saçma sapan triplere girdiyse eğer, şöyle söyleyeyim, aslında yani doğru söylüyor da olabilir. Çünkü hani bir çalışma, bir çabalama arzusuna bir bürünmüş olabilir. İşte parasal konularda belki yetemiyordu zamanında. Hani kafasına dank etti artık, tamam artık ben tamamen bütün gücümü hani çalışmaya vereceğim diye de düşünüyor olabilir. Ama hani bunu tatlı dille size söylememiş olabilir ya da hani sizden saklamış da olabilir. Çünkü hani bir tartışmanız, bir kavganız olmuş, hani bunun için mi ayrılıyorsun ya da hani bu bir bahane vesaire diye de hani siz karşı tarafa söylemiş olabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, yani hani şu zaman içinde hani biraz böyle nasıl diyeyim, yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Biraz hani kafanızı toplayın. Hani belki o an bir sinirle ona öyle söylediniz.
Yani kalbini kırdınız ya da o sizin kalbinizi kırdı. Yani biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Biraz kafanızı toplayın. Hani bu kişi belki bana yalan söylüyor, gerçek söylüyor ayrımını yapabilirsiniz. Öyle söylemek istiyorum. Artı olarak hani bir yıkıntı oldu, bir çöküş oldu. Hatta dediğim gibi hani yani bu konuları konuşmamış olabilirsiniz. Bu konuları konuşmadığınız için de hani askıya alınan konular var. Hani belki şey diye düşünüyorsunuzdur. Acaba üçüncü bir kişi mi var? Ya da hani başkasına mı gitti beni bırakıp? Ya da hani benimle konuşurken başkasıyla da görüşüyordu. Ona alıştı. Beni tamamen hayatından silip onunla devam etmek istedi. Bak nasıl kurduk. <laughs> Bu şekilde de olmuş olabilir. Yani öyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama hani askıya alınan konular var. Bu konuları bir gündeme taşımanız gerekiyor. Yani konuşursanız ya da hani hala böyle nasılsın, ne yapıyorsun ya da hani günaydın ya da hani gün içinde 5 saat sonra ne yapıyorsun diye böyle konuşuyorsanız hani karşı tarafa söyleyebilirsiniz. Ben işte tamamen hani her şeyi böyle konuşmak istiyorum. Ya tamamen bitirelim ya da hani birbirimize zaman verelim. Hani zaman içinde neler gelişecek akışa bırakalım diyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Hani sizin böyle kadın kadın oluşunuzu çok beğeniyor olabilir. Ama hani bu çabası yani şeyi işte hani bitti gitti şöyle böyle demesi vesaire ailevi de olabilir. Çünkü hani baba karakteri yani 45 yaş üstü bir erkek enerjisi var. Bu hani patron olabilir, baba olabilir, amca olabilir, dayı olabilir, hani atıyorum komşu olabilir. Belki de hani kirasını ödeyemedi atıyorum tamamen. Öyle bir durum söz konusuysa hani ev sahibi de olabilir. Çünkü hani parasal bir olay var ve kolektif olduğu için de hani herkese hitap etsin diye bu şekilde açıklamak zorundayım. <laughs> Bunlar olabilir. Hani atıyorum hani öğretmen, hoca vesaire de olabilir. Çünkü hani onun enerjisi var. Hani sen böyle yap, şöyle yap diye gözünü açmış da olabilir. Hani atıyorum işte para kazan, hani bak yetiremiyoruz. Ya da hani evlenecek yaşa geldin, hani çalış çabala, hani şu an sevgili yapmanın zamanı değil. Hani bir birikim yap, ondan sonra hayatına devam edersin, odaklanırsın da demiş olabilirler. Haberiniz olsun. Biraz inatçı olabilir partneriniz. Biraz hani biraz değil bayağı kafasının dikine gidiyor olabilir. Çünkü hani bu kişi Koç burcu olabilir, Boğa burcu olabilir. Yani böyle nasıl diyeyim, o burçta bile değilse o enerjide olabilir. Tamam mıyız? Hatta şöyle size söylemek gerekirse, yani söylemem gerekirse burç olarak da burç verebilirim ya yok. Burç olarak da vereceğim. Hani çünkü uyumlanmanız için hani daha iyi uyumlanabilin diye.
Şimdi Koç burcu dedik. Tamam mı? Aslan burcu olabilir. Sonra Yay burcu olabilir. Artı olarak şu burçları da vermek istiyorum. Yani ateş grubu olabilir. Onu demeye çalışıyorum. <laughs> Hava burcu olabilir. Yani ikizler, terazi ve akrep diyecektim kız. Ne alaka? İkizler, terazi ve kova. Bu burçlar olabilir. Uyumlanırsanız hani güzel şeyleri aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Eğer ay yok böyle olsun istemiyorum <laughs> diye <laughs> düşünürseniz de evrene geri yolluyorum diyebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Okul, aile vesaire vesaire bunlar yüzünden sizinle hani ayrılmış olabilir. Bunları kafasına takıyor olabilir. Hani yani şey yapmayacak ya, hani işte ben güçlüyüm, işte ben her şeyin üstesinden gelirim, işte hani hiçbir sıkıntımı sana belli etmem diye böyle düşünüyor olabilir. Hani güçlü duracak ya hani sözde. <laughs> Yani o güçlü durmasının altına yatanlar bunlar. Kısa ve öz. Artı olarak şöyle de söyleyeyim. Hani bu gidişat nasıl bir gidişat efendim diye sorarsanız <laughs> aslında iyi gidişat olabilir, tamam mı? Bu ay içinde hani böyle tartışabilirsiniz. Hani biraz nasıl olur, nasıl yaparız diye de böyle bir konuşma eyleminde bulunabilirsiniz. Ama hani konuşacağız vesaire derken de hani biraz böyle hararetli bir konuşmada gerçekleşebilir. Ama şöyle söyleyeyim, hani ailevi sorunlar, parasal sıkıntılar olduğu için ben hani öyle çok fazla hani düşüncesiz davranacağınızı ben düşünmüyorum. Karşı tarafa da hani göstermeniz lazım, söylemeniz lazım. Hani bak bütün sıkıntılarını, bütün şeylerinde ben yanında olurum. Hani ben hep senin yanındayım, arkandayım, sağındayım, solundayım diye ona söylemeniz gerekiyor. Ben elinden tutuyorum. Ya da hani atıyorum işte her şey para değil <laughs> diye de bilirsiniz ama her şey para. O yüzden onun çalışmasına destek olun. Hani atıyorum işte ay biz konuşamayacağız, buluşamayacağız aa diye tribe girmek yerine hani ona destek olun. Çünkü destek olursanız gayet güzel bir şekilde hani size hediyeler alabilir, sizin gönlünüzü alabilir. Buluştuğunuz zaman nereye gitsek ay burası pahalı vesaire diye düşünmek zorunda kalmazsınız. Anlatabiliyor muyum? Hani o çalışsın, siz de çalışın güzel bir şekilde. Ne alaka kız bir anda hani birikim yapın, şunu yapın falan moduna gireceğim. <laughs> Neyse işte öyle yani size hani değerli olduğunu bir şekilde hissettirir. Çünkü hani yanındasınız. Hani buluştuğunuz zaman hani bir çikolata alır, çiçek alır, gelir. Anlatabiliyorumdur umarım hani işte anlayın. <laughs> Yani çalışmasına müsaade edin. Hani saçma sapan triplere girenler vardır mutlaka. Alınmayın sakın asla. <laughs> Alınmayın çünkü hani gerçekleri söylememiz gerekiyor yani. Hayat bunlardan ibaret. Çalışsın, çabalasın, hani ailesine kendini kanıtlasın. Anlatabiliyor muyum? Hani çevresine kendini kanıtlasın. Hani herkes aynı değil.
Kanıtlamak zorunda kalıyordur. Bir şeyler vardır aile hayatında. Hani her şeyi anlatıyor o falan diye düşünüyor, anlatmıyor. Mümkün değil. <laughs> Yani yeri geliyor hani herkes herkesten bir şeyler böyle minik de olsa saklayabiliyor. Anlatabiliyorumdur umarım. Ay inşallah beni seversiniz kız. <laughs> Devam edelim. Şimdi ilk zamanlar hani böyle sorunlar vesaire onlarla bir boğuşabilirsiniz ama sonra dediğim gibi ortak noktada buluşursanız hani her şey yoluna girecek gibi gözüküyor. Ailesiyle tartıştı mı? Hayatım işte yani kendini şey hissetme, kötü hissetme, işte ailen senin için iyiliğini düşünüyor diyebilirsiniz. Saçma sapan hani yok işte sen aileni bırak, yok işte senin iyiliğini istemiyor kimse, o ne öyle falan demek yok kızlar lütfen. Ailesine hani olan öfkesini de dindirebilirsiniz, tamam mı? Anlaştık diye umuyorum. Hani çünkü sürekli hani aile konusu var diye ben görüyor ve düşünüyorum. Bu aile sıkıntılarını hani indirgeyebilirsiniz. Hani hayatım işte yapma işte şöyle böyle, hadi sen kendin yaparsın, ben senin yanındayım, işte hani atlatırız, hani ailene kendini kanıtlarsın diye de böyle hani pohpohlayabilirsiniz, destek verin. Laf da yapmayın. <laughs> Neyse ondan sonra hani biraz böyle eğlenebilirsiniz kafanızı dağıtmak için. Artı olarak hani şöyle söyleyeyim, hani yani hiç görüşmüyorsanız, hiç konuşmuyorsanız dahi sözler de paylaşabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum sosyal medyadan? Hani işte ben senin hep yanında olurdum, işte şöyle yapardım, böyle yapardım tarzında böyle sözler de paylaşabilirsiniz ama laf sokmak yok. <laughs> Artı olarak şunu da söyleyeyim. Bu gidişat aslında çok güzel bir gidişat olabilir, tamam mı? Olacak. Ama dediğim gibi dayanmanız lazım, ona destek olmanız lazım. Konuşmuyorsanız da hani nasıl diyeyim, atıyorum nasıl gidiyor hayat diye mesaj atabilirsiniz. Tabii böyle yazmayın da. <laughs> Nasılsın, iyi misin? Hani hayat nasıl gidiyor? Hani ortam şahane mi? <laughs> Yani kendini sıkacağın bir durum var mı tarzında konuşabilirsiniz. Tabii kanlı bıçaklı değilseniz. Kanlı bıçaklıysanız zaten defedin, kurtulun. <laughs> Ama hani şöyle de söyleyeyim. Sana adım atacak diyebilirim, tamam mı? Hani görüşebilirsiniz, buluşabilirsiniz, yazabilir. Hani ben hayatımı düzene sokmaya başladım, işte hani şöyle oldu, böyle oldu diye size gelebilir. Eğer artık ben onu istemiyorum ya, defolsun gitsin hayatımdan tarzında böyle konuşabilirsiniz. Öyle düşünüyorsanız da yeni biri hayatınıza girebilir. Bu kişi balık burcu olabilir. Balık, yengeç ve akrep burcu olabilir, tamam mı? Ama hani tek bu burç olacak diye bir şey de yok. Artı olarak şunu da söyleyeceğim. Ateş grubu, tamam mı? Koç, aslan ve yay.
Anlaştık mı? Dediğim gibi yeni biri hayatınıza girebilir eğer istiyorsanız. Ama yok ben eskiyi istiyorum, şöyle olsun böyle olsun da istiyorsanız, kanlı bıçaklı değilseniz o kişi de hayatınıza girebilir. Görüşürseniz, konuşursanız böyle hani pohpohlayın güzel bir şekilde, hani hayatım canım, artık hani çok fazla şeyiniz yoksa, kanlı bıçaklı değilseniz. Canım işte hani her şeyi yoluna sokarız. Hani sen bir çalış bakalım hani nasıl olacak ya da hani ailenle burun buruna gelme, hani dikleşme, onlarla hani güzel bir şekilde zaman ayır, konuş, vakit ayır, hani ne yapabilirsin ya da hani derslerine odaklı ol, görsünler senin yapabildiğini vesaire diye bu şekilde hani ona yön çizebilirsiniz. Çünkü hani bu ay büyük ihtimalle kavuşacaksınız. Çünkü Kasım'da aşk başkadır. Limon şimdi mama yemeye geldi. Onun sesi olabilir. Şöyle yapalım istiyorum. Şu an sizin karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Bakalım. Bu açılıma göre. Şu an yanınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Ben de hissediyorum bir araya geleceğimizi. <laughs> Bir tane daha çekeceğim. Aramak istiyorum ama korkularım var. Ben bir şey demiyorum. <laughs> Ama dediğim gibi bak o da aynı şekilde düşünüyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Ben de size sonuç kartı olarak yeniden bir araya geleceğinizi söylüyorum. Ama bu yıkıntılar, üzüntüler, vah vah şöyle oldu, böyle <laughs> oldu diye kafanızı yani beyninizi yemeyin. Hayır Limon. Ay. Hoş geldin. Bu da Limon. Instagram kullanan kişiler beni takip ederse zaten her gün görür. <laughs> Instagram'dan gelen kişiler varsa da biliyorlar. <laughs> Neyse tamam. Biz devam edelim. Şimdi dediğim gibi kısaca böyle bir özetlemek gerekirse. Limon. Hadi git annem. Aferin sana. Oh. <laughs> Kısacası dediğim gibi yani öyle hani höt zöt yaparak hiçbir şeye varamazsınız. Çünkü hani sadece ve sadece size üzüntü, yıkıntı ve enerji düşüklüğü getirir. Artı olarak hani askıya alınan konuları konuşmanız gerekiyor. Birbirinize karşı dürüst olmanız lazım. Hani bundan bundan ötürü ben sıkıntılıyım. Bundan bundan ötürü hani ben ayrılıyorum, hani ayrıldım, şu oldu, bu oldu diye gelebilir size. Siz de karşı tarafa gidebilirsiniz. Neden olmasın? Yani söyleyin, böyle böyle oldu, şunun ötürü böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu falan fişman. Anladınız siz beni diye düşünüyorum. Artı olarak şunu da ekleyeyim.
Yani bak her şey yolunda gidecek. Dediğim gibi o burçlar hani dikkat etsin. Hani hayatına girmesini istediği kişi o burçtaysa devam edebilir. Değilse hani illa bu burçlara da şey yapmak zorunda değilsiniz. Yani hayatınıza gelen kişileri kabul edin. Sonuçta hani konuşacaksın, görüşeceksin, hani bakacaksın olursa olur, olmazsa olmaz. Öyle hani Kasım'da aşk başkadır, işte ben aşkımı bulayım, işte kesin bu benim aşkım falan diye moda girmeyin. Çünkü ölçün, tartın, biçin sizi mutlu edecek mi, size hani neler yapıyor, neler sunuyor. <laughs> Onları bir gözden geçirin, ondan sonra bir birlikteliğiniz olsun. Ay bu şekilde kız. Vallahi biraz böyle heyecanlıyım. Hani biraz böyle anlatamadıysam hani çünkü ığladım bayağı. Ya, utanıyorum ya biraz yani. Hazır hissetmedim ama artık çünkü aylardır video çekmeye çalışıyorum. Çekeceğim çekeceğim diyorum. Mesela bu hafta yani Kasım ayına girdik. Mesela bu hafta dedim ki hani çekeceğim. Çekemedim. Boşu boşuna günlerim gitti. <laughs> Ama bugün hani bak ne güzel güzel bir şekilde hazırlandım. <laughs> Sizin karşınıza geldim. Ama hani bundan sonra böyle nasıl diyeyim? Böyle resmi bir şekilde olmayacağız. Haberiniz olsun. Zaten Instagram'dan takip ediyorsanız benim ne kadar böyle cıvıl cıvıl bıdı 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 konuştuğumu da bilirsiniz. Ama böyleyiz. Eğer hoşunuza gittiyse beni takip edebilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Hani yorumlara aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Enerjimle alakalı yorumlarınızı da merak ediyorum. Lütfen belirtin. Instagram kullanan kişiler de İpek ile Tarot Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Oradan bakımlar da yapıyorum. Detaylar vesaire zaten öne çıkanlarda sabit bir şekilde var. Yani o şekilde benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde <laughs> umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir açılım olmuştur. Herkese mutlu, güzel bir gün diliyorum. Beni hangi gün izliyorsanız sizi çok seviyorum. Umarım bütün güzel enerjim size yansımıştır, size geçmiştir. Bütün güzellikler, şanslar sizinle olsun. Enerjiniz bol olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>